Abi bak, Japonya'nın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Bak hemen burada bak bir çocuk çantasını görüyorsun. Olduğu gibi duruyor, kimse dokunmuyor. Yerde bulduysa kaldırıma koyuyor ki sahibi gelsin geri alsın diye. Ya bu ülkenin en sevdiğim şeylerinden bir tanesi bu arkadaşlar. İnanılmaz güvenli. Hani yerde cüzdan bulsalar direkt karakola götürüyorlar. Yani Türkiye'deki gibi ya sen ne güzel insansın, senin gibi insanlar <laughs> az kaldı demiyorlar yani. Burada adamlar toplum bilinci, empati üzerine bunu güzel bir şekilde yapıyorlar. Aslında iş konusunda yapmasalar da öyle. Biraz da etrafı göstermiş olayım. Daha önceki videomda da görmüşsünüz. Bakın dip dibe. Evler dip dibe. Dip dibe olmasının sebebi de dediğim gibi ciddi bir toplantısı var Kyoto'da. Alan yok. Ve de topraklarda oldukça pahalı. Ha işte yanımdan geçen liseliler normalde okulda el ele tutuşamazlar. Japon okullarında da çıkmanın yasak olduğu söyleniyor. O şekilde evler dip dibe. Bakın araçlar bile gördüğünüz gibi. Yani birden fazla araç koyamıyorsunuz. Evler dip dibe. Bak bunlar da Keiji Doşa. Bu Keiji Doşa dedikleri de tam işte yani şu anda bak geçiyorum. Buraya Roji diyorlar. Yani dar yollar. İnanılmaz dar yollar var. Bu dar yollar yüzünden de inanılmaz trafik lambaları var. Ondan dolayı da bayağı bir gecikmeler şehir içerisinde oluyor. Ama ben bisikletle iş yaptığım için bu konudan yırtıyorum. Aa bak ayaküstü. Park yeri oldukça problemli Japonya'da. Burada da fiyatları yazıyor. Tekrardan görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.